Efendim, sahibinin dizginlerini düşürdüğü at kontrolden çıktı. Dört nala koşan at trafiği de birbirine kattı. Bir facia olmasıysa an meselesiydi. Dehşete düşüren o anlar bir sürücünün kamerasına da yansıdı.
Kendini hipodromda sandı, dört nala koşmaya başladı. Sahibi onu durdurmaya çalışırken aracın altında kaldı. Yanından geçen araçların korna sesleri onu ürküttü. Huysuzlandı ve bir anda kontrolden çıkarak trafikte kontrolsüz bir şekilde koşmaya başladı.
Gelen bir atı gördük. Yönümüzü çevirdiğimizde atın dizginleri düşmüştü.
Sahibi onu durdurmak için elinden geleni yaptı ama olmadı.
At şaha kalkmış, adam ipleri tutamıyor, valla tuttu.
Öyle bir koptu ki yarışta olsa birinci olurdu. Sahibi de tehlikedeydi. Onu durdurmak için kovboy filmlerindeki gibi üstüne atlamaya çalıştı ama olmadı.
Birdenbire atı süren şahıs arabanın altına devrildi. Olay yerine hemen koşup yardım etmeye çalıştık.
Sahibi yerde yuvarlanırken dengesini kaybeden at da yere düştü. Çevredekiler sahibinden önce ata yardıma koştu.
Atı kaldırdık. Atta bir problem olmadığını görünce şoförü de kontrol ettik. Bir problem yoktu.